Ne tatlıysak hepsi çok güzeldi. Hasan'ın kesin menüsünü yenilemesi lazım.
Bir iş var bu işin içinde ama anlamadım.
Bakar mısın yani yedikçe yiyesi geliyor insanın. Yapıyorlarmış biliyor musun bazı restoranlarda böyle. Vallahi içine bir şeyler koyuyorlarmış. Lezzeti arttıracak falan.
Aa, vallahi ben bu adamdan her şey beklenir. Ben bundan her şeyi beklerim. Bunun hakkını da biliyorum. Ben de işte abim tövbeli maalesef.
Aman aman öyle olmaya devam etsin.
Böyle adamlar daha ki tövbe estağfurullah.
Nasıl, memnun musunuz efendim?
Memnunuz dedik ya kardeşim, ne gidip gelip soruyorsun?
Evet evet her şey çok güzeldi sağ olun.
Siz geldiniz, dükkanım aydınlandı. Keşke bütün müşterilerim sizin gibi olsa.
Tövbe estağfurullah.
Böyle hoş, bakımlı, selvi boylu.
Kardeş sen ne diyorsun ya?
Beyefendi sağ olun biz yedik içtik çok güzel. Allah yolunuzu açık etsin.
Siz çok zevkli ve gusto sahibi birisine benziyorsunuz. Acaba diyorum, yeni mezelerimizi önce siz tatsanız, bana fikir verseniz, menümüzü sizin damak tadınıza göre ayarlasam.
Olur olur. Olur. Ee, sen tat abla. Sen tat, sen tat. Ee, yaparsın.
Yok canım olur mu öyle şey? Ee, şimdi bakın beyefendi benim eşim de e, buraya size çok yakın bir e, kebapçının sahibi. E, komşunuz olur Hasan Başkaya. Yani e, o nedenle etik açıdan doğru olmaz.
Yıkıldım şu an. Demek rakibimin eşisiniz. Ne şanssızım.
Ben geliyor bana ha kalkacak şey.
Geç tamam tamam ee, şey e, biz e, hesabı alalım da birazdan kalkacağız zaten.
Hadi, hadi hesabı getir haydi artık.
Asla hesap almam. Sizin gibi güzel, zarif iki tane hanımefendi gelmiş, dükkanımı şereflendirmişler.
Sen getir hesabı getir, sen de git. Hesabı getir sen git haydi.
Evet olmaz öyle şey yok. Biz hesabımızı ödeyelim lütfen rica ediyorum.
Israr edip sizi kırmak istemem.
Ha, hadi.
Ama sizi mutlaka tekrar bekliyorum.
Ee, tabii tabii geliriz inşallah. Siz bir an önce hesabı getirin de.
Kardeşim gitsene ya, hesap istiyoruz haydi. Ha gitmiyor, böyle duruyor ya.
Afiyet olsun.
Bu ne ya?
Ay, ay şuna bak ya. Yılışık insan hiç sevmem.
Var ya bunun tam ayağına şey yapacaksın.
Neyse şu hesabı ödeyelim de kalkalım bir an önce hadi. Ay vallahi yediklerim boğazıma dizildi yani. Bakar mısın ya kart paraya? Böyle bir adamın yeri dolup taşıyor yani.
Ah benim abim, canım abim ya. Ama abla bir şey değil mi? Keşke o tadım meselesini kabul etseydin yani.
Aa, az evvel neler dedin adama, ne oldu şimdi birdenbire?
Ya düşmanın evine sızmak için diyorum.
Aa, Truva atı misali diyorsun.
Tırıvırıyı boş ver. Bir şey yapmamız lazım.
Ne yapacağız Allah aşkına? Boş ver. Ama ben zaten bir şey yapamam. Ben bundan gırtlaklarım ben bu adamı. Sen delirdin herhalde. Neyin tadımına bakıyorum ben?
Evet senin de tersin pis, onu da biliyoruz.
Boş ver. Kapat konuyu şuraya. Hesabı ödeyelim, kalkalım gidelim. Sen ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun buradan sonra?
Bir işte bir iki işim var, ondan eve geçerim abla ben de.
Ay hadi ben de öyle yapacağım. Hadi.
Ee,
Hadi şu hesap gelsin artık, getiremedi hesap. Ee, pardon biz alabilir miyiz hesabımızı?
çıkmamız lazım. Bak gitti orada şiir. Şimdi de orada şiir okuyor.
Oğlum hesabı gönder.
Her yere gidiyor şiir okuyor. Milletin tepesinde dikiliyor şiir okuyor.